Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video çekiyoruz. Bugün e, konuklarımız var.
Ki
Evet ve şimdi onlarla röportaj yapacağız ama benim mikrofonum yok.
mikrofon bu dijital mikrofon çekiyor, boş ver sen.
Dur ben.
Sen işin oyunundasın ha.
Yok yok benim mikrofonum var.
Gel vereyim sana mikrofon, gel. Al.
<laughs> Yok bu benim mikrofonum.
Oğlum o çok büyük. Adamların ağzına fırça mı sokacaksın?
<laughs> Adamları fırçalayacağım.
Fırçala.
Adamlar fırça.
<laughs> Temizle bunları.
Oo güzel. Güzel denk geldi.
Evet, kendinizi tanıtın. Şov Haber.
Benim benim adım İsmail, soyadım Demir. Gazi Mahallesi'nde oturuyorum.
Benim abonemsin.
Tabii ki de hem de devamlı izleyenlerden, beğenenlerden. Ondan sonracığıma ailenin bir üyesiyim ben. Sizleri çok seviyorum.
Evet, biz de aboneleri seviyoruz hepinizi.
Çok teşekkür ederim kardeşim. Diyeceklerim bu kadar.
Çok siyasi konuştu.
Evet, size geçelim. Adını soyadını.
Adım Önder, soy ismim Gümüşsu. Biz kuşçuluğu unutmuş
Galiba
<laughs> Gariban.
gar garibanız. İşte arada geliyoruz buraya.
stres atmaya.
İki stres atıp gidiyoruz.
O bahaneyle sizleri görüyoruz.
Seni, seni de çok seviyoruz.
Evet, röportaj yaptık.
Bu kadar mıydı?
Ne yapayım, bir şey demiyorlar, utandılar galiba.
Yok be kardeşim ya. Ben aslında çok
Videoyu görünce utandılar.
Seni görünce heyecanlandılar.
aslında ben çok konuşkan biriyimdir.
Evet ya.
Ne beslemişler, ne kuş, kuş beslemişler onu bir sor bakayım.
Bilmiyorum ama
Ben bak konuşamıyorum.
İsmail'le devam.
Nasıl kuş beslediniz?
ben eskilerden Bursa beslerdim. Ak kanat ak kuyruk, çakal Bursa, karalardan, sade kuyruk.
Ne zaman bıraktınız kuş beslemeyi?
üç sene falan olmuştur.
Oo, bayağı olmuş. Bizi izlemeye ne zaman başladınız?
Niye bırakmış?
Yani tam tarihi bilmiyorum ama mazimiz neye dayanıyor abi bu arada?
Ben ne bileyim sen ne zaman başladın?
Yok yok, sizin yayınlar ne zamana dayanıyor?
Bizimki dört sene olmuştur güvercin videosu.
Güvercin videosu.
Şöyle şöyle gidelim.
Normal video altı sene olmuştur.
üç seneden olmuştur, üç sene falan.
Olmuş mu?
Olmuştur. Yani ilk abonelerinizden biri olabilirim yani. Alarm açanlardan.
Zil.
Tabii tabii zili açıyorum ki. Kanka video paylaştım mı on sekiz saniye, on beş saniye bunlar benim işim. Lap diye yapıştırırım oraya beğeniyi. Ama biri benden önce yorum yapınca moralim bozuluyor. İlk yapamayınca ikinci yapamıyorum.
Zaten herkes ilk yazıyor.
İlk yazınca iyi oluyor ama ikinci yazınca canım sıkılıyor. Mesela Şükrü abi falan o şekilde. Yani bu şekilde kardeşim.
Şükrü'yü nasıl biliyormuş?
Ha, Şükrü nasıl biliyor?
Şükrü çok can ciğer bir abidir.
Bir de
Kuşların manyağı.
bir de bir de küpçü.
Ölüm makinesi. Küpçü mü? Üf, küpçünün
<laughs>
<laughs>
Allah'ı be. Görmesin havada iki kanat bir kuyruk. Pırt pırıltı veriyor. Ne yapıyorsun abi?
Vallahi evet.
E belki ölüm makinesidir. Yani kendisi de aslında kendisi de orada şimdi ama yine neyin peşinde?
Duymuyor şu an bizi. Evet, telefon konuşuyor.
Videonun mu peşinde? Beğenilerinin mi peşinde?
Anlamadım vallahi, arıyor. Zaten şarapçı olmuş böyle dışarıdan <laughs> yatı, evsiz gibi.
Evet, bir kendine
<laughs>
Çipi değil mi?
<laughs> bir kendine sanki çeki düzen vermesi
<laughs>
Evet ya.
gerektiğini düşünüyorum, değil mi?
Evet.
Bir saç mevzunuz vardı, hatırlıyor musun? O mevzu ne zamana?
Şükrü.
Abi, abi.
Evet, kesti onu.
Şükrü telefonla konuşuyor.
Ee, saç kesmenin uzun ne kadar oluyor? İki sene oluyor mudur?
Yok, bir sene olmuştur.
Bir sene. Ama geçen yazdan öncedir herhalde.
Ha, yaz, geçen yaz olabilir.
Geçen yaz mı? Aynı bir operasyon yapmak lazım herhalde değil mi? Yine bir evet yine bir operasyon yapıp onun saçlarını falan düze çekmek lazım.
Evet, bir kere kesmiştik. Evet.
Yoksa bu gidişle berbere falan.
Bence e, hatta taş kağıt makas bile yapabiliriz.
Harikasın. Bak, şimdi soğuktur.
Saçını kesmek için.
Şimdi kessek gidip duşuna girip.
Evet, şimdi değil.
<laughs> Yazın.
Yaz. Mikrofonumuz da güzel mi?
Evet.
Çok güzel.
Hem çay
Çay kaşığı.
Dijital.
karıştırıyoruz hem de konuşuyoruz.
Evet.
Yani bozulmuyor bu suda.
Sana bir tane mikrofon alalım. Oyuncak mikrofon var aslında.
Evet.
Yo, sağlam mikrofon da var evde.
Röportaj.
Peki sen nasıl buldun abileri?
Ama o sağ çalışmıyor. Ben güzel buldum. Zaten ben iyi insanları severim.
İyi insanlar.
<laughs>
Can ciğer insanlar evet.
İyi insanlar herkes sever.
İyi insan olmayanları sevmem.
Sence iyi insan mı bunlar?
Evet abi.
Nereden anladın bu?
Ama yeni tanıştık mesela.
Bunun iyi insan olduğunu nereden anladın?
Suratından belli.
Ama babam mesela geldi gitti mekanımıza.
Suratından belli diyor.
Ha, suratımdan belli mi?
<laughs> Şu, şu Önder abi.
Ama
O da iyi.
ama Tuncay.
O konuşmuyor, utanıyor galiba.
Suratından belli mi?
Tuncay.
Bak.
Aslında ben saf görünüp o kılıkta oynayabilir miyim acaba? Saf görünmüyormuş gibi yüz verip de hani acaba Celal abi?
Güneş geliyor.
Hani çok iyi dedi ya.
Bir dene bakayım. Ha.
Bizim mekana gelmedi, mahallemize gelmedi daha. Sadece beni burada gördü.
Yani tanımıyor ki.
Yarım saat bir sohbet ettik.
Evet, yani bilmiyorum.
Seninle o kadar ziyaretimiz oldu, sohbetimiz oldu. Az çok sen bizi gördün.
Yani.
Ben bilmiyorum.
Ya belki çok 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 uyanıksam?
Numara yapıyorsa ne yapacağız Tuncay bizi kandırmak için?
Ya kandırıyorsam?
Olabilir.
Kandırabilir miyim kardeşim acaba?
İnsanlara güven olmaz.
Evet, bak sattı beni abi, gördün mü?
<laughs>
Beni sattı.
Dur mikrofonumu koyayım da.
<laughs> Beni sattı. Yok be kardeşim de bildiğin gibi işte göründüğümüz gibi.
Sattım, ne yapak yani, insanlara güven olmuyor.
Bizim derdimiz ekmek parası. Biliyorsun.
Şimdi burada Fikret'e bir mesaj vermek istiyorum.
Ekmek parası.
Kesin aklına bir şey geldi.
Ne verme?
Geçmiş olsun yok. Fikret'ciğim geçmiş olsun, belini inciltmişsin. Sende ne şans var? Biz baklava yerken mutlaka senin ya bir işin geliyor, <laughs> ya çişin geliyor ya belin ağrıyor.
Sen evet. <laughs>
<laughs>
Yaşın geliyor.
Ama Şükrü abim burada. Şükrü abimin kısmeti,
Ha, Tuncay'ın
Ha, daha demin sen de röportaj yap.
Şükrü abi kısmetini yemedi.
bahsettiği tip bu.
<laughs> Bir
Ne?
Diyor ki şarapçılara
acı.
Abi videoda neler oldu neler.
benzemiş diyor Şükrü abi.
Sen bu videoyu kaçırma. Seninle ilgili cümleler geçti ama.
Sıkıntı yok. Ben, ben duymayı
Bence yazın bir taş kağıt makas yapalım da kes saçını.
Saçlarını falan keselim dedi. Bir saç sakal bir girelim dedi.
Ha, ağlıyorsun ya.
Hayır ama ben bir kere yendim.
Yeniyorum, ondan sonra ağlıyorsun. Bilerek
Kestim.
Gidelim ben videoyu.
yeniliyorum. Bu sefer de bilerek yenildin diyor, saymıyorum diyor.
Hayır ama çok konuşturmadı mı beni o zaman ya?
Evet.
Durmadan bir şey dedi, karıştırdı beni ya.
Kafan allak bullak ha.
Ben o yüzden. Evet, yoksa ben yenerdim onu.
Tabii ki de yenerdim be kardeşim.
Ya ben taş kağıt makas ustasıyım. Bu yüz kere telefon konuşuyor.
<laughs>
Adam iş adamı, yoğun.
Evet.
Kanka şimdi herkesin derdi ayrı. Ekmek derdi de var. Belki kim bilir ne planları var adam.
Kaçak da gelmiyor.
Yok yok kaçak.
Nazara geldik Tuncay. Bildiğin bir nazar duası var mı?
Bu arada arkadaşlar iki aydır falan çıkmıyorum çatıya. Bayağı oldu.
Evet, havalar soğuktu.
Havalar ısınıyor abi.
Üşüdük, ne yapak?
Ne yapak? Havalar soğuk, kış, kar, kış.
İstiyorsan kaçak gelince devam ederiz.
Tamam, öyle yapalım o zaman.
Evet.
Olur abi.
Evet arkadaşlar, devam edeceğiz.
Video uzun oldu.
Tuncay Tüntaş burada misafirimiz.
Kaçak gelsin.
Evet.
Misafiriniz mi? Siz bence benim misafirim.
<laughs>
<laughs> Bence de.
Bu saklanıyor. Tuncay, Tuncay.
Kanal ya hayır.
Bak kanka bak saklanıyor. Bak bak kümesin dibine saklanıyor. Bu niye saklanıyor?
Utandı la.
Evet ya.
Bir dakika.
Çorba içerken utanmıyor.
Hey çorba içerken de çorbacı.
Ee, bedavaya çorba içmeye çalışırken utanmıyor.
Çorbacıyla makara yapıyor dayıyla.
Ee, ama bak videoda da görün.
Karnım aç, karnım açken her türlü fırıldak geliyor aklıma.
Tamam o zaman e, bir şey getir. <laughs>
Bir dahakine aç gelsin he. Aç karnına gelsin.
Arkadaşlar, e, Fikret'in selamı var.
Evet.
Beli ağrıdığı için gelemedi.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Geçmiş olsun abi. Geçmiş olsun dayı.
Ben vekilim olarak onu gönderecektim.
Biz
Tatlı
Geçmiş olsun dayı.
şimdi
var dedim.
Zinet abi.
Tatlı değil diyor. Tatlıcı dükkanını getirseniz gelmiyorum dedi.
Aman abi sağlık daha önemli.
kulaklarını çınlattım ben şimdi.
Yatıyor. He?
Kulaklarını çınlattım az önce.
Evet.
Sağlık daha önemli abi.
Çınlanmış olabilir.
Bir selamı var.
Aleykümselam abi. Başımın
Allah
Aleykümselam.
önü.
geçmiş etsin. Allah şif
İnşallah Allah şifa verir abi.
Bizden de
şifalarını buldursun.
Geçer inşallah.
bizden de selamlar sevgiler Fikretciğime.
İnşallah abi. Bel ağrısı falan abi olay sıkıntı ya.
O kadar kaçak peşine koşmayacaktın.
Yani böyle bir güzel günde o da diyor ki çık diyor.
Evet sonra. <laughs>
Çıksam diyor ben de yukarı çıkarım diyor
Sen bir şey diyor musun Fiko'ya?
Allah'ım yarabbim.
kuşların yanına diyor.
Geçmiş olsun.
Oraya nasıl çıkayım diyor.
Tabii canım.
Çünkü başka aklıma bir şey.
Değil mi?
Sabah kaçtı ya?
Evet bakalım arkadaşlar.
Evet, inşallah kaçak gelirse yakalayacağız.
Biz buradayız. Evet devam edeceğiz inşallah.
Değil mi?